Ya tamam ya. Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Eyvallah, eyvallah. Ya abartma ya. <laughs> Eyvallah. Fikri, bir imza resmini verirsin artık. Veririm tabii lan sinsi. Oğlum ben eskiden de artist gibiydim ama siz kıymetimi bilemediniz. Sallamalar. Bak, buraya eşli mi bu, eşli mi? O çok iyi çekiyor, bu çok iyi çekiyor. Vay be Tufan! Yeni ciğer, yeni Fikri. <laughs> Eyvallah, eyvallah. Vay be itibara bak, itibara.
Fikri Bey merhaba.
Merhaba.
Birazdan çekime başlıyoruz.
Ha.
Arkadaşlarla hazır olmak üzereyiz. Sizin bu mucizevi kurtuluşunuzu konuşacağız.
Öyle mi? İnşallah. İnşallah ama önce bir an bir role gireyim, konsantre olayım. Bir de yani ölümden yeni döndük ya, ölü gibi görünmeyelim, makyaj falan yapacak biri var mı? Abla makyajlı mı?
Yo, makyaj yok. Makyajı da yok. Zaten nakil sürecinizi konuşacağız, o kadar. Siz doğal olun, hiç gerilmeyin, bizim için yeterli.
Ha.
Tamam. O zaman biz hazır olduğumuzda size sesleniriz.
Tabii. Hadi bakalım. Hadi çok güzel. Bravo.
Tufan, Tufan nasıl? Şapka olmuş mu lan?
Bakıyorum on numarasın. Harika.
Peki rengi nasıl rengi?
Ya renk de müthiş. Renk katıyor sana. Harikasın ya. İşte bu.
Ne bakıyorsunuz lan aval aval? İlk defa mı Fikri görüyorsunuz? <laughs> İşte lan ikram yok mu?
He.
Altın yumurtlayan tavuğuna. Şş, sayemde bak kapalı gişe senin dükkan ha. Ha biliyor musun? Git bir tane kupanın içine böyle bol köpüklü boz gibi bir arpa suyu çak bakayım abi. Abi git bakayım abi.
Ya abicim adamlar arpa suyunu diyerse giderler. Otur işte ya. Çay vereceğim ben sana. Çay.
Çak, çak.
Hı. Yusuf, Fikri abime çay ver. Duble olsun.
Hemen geliyorum. Hala arıyor da ya.
İyisin iyisin on numara.